Herkese merhaba. Yine karşınızdayım uzun bir aradan sonra. Son durum güncellemesi hakkında kısa bir video çekmek istedim sizlere tekrardan. Bugün Boldi ile beraber geldik. O şu an dinleniyor. Sabah yürüyüşünden çıktık. Kuşların yanına geldik. Haftalık biliyorsunuz ki rutin kontrollerimizi yaptık, temizliğimizi yaptık. Ee, kuşlarımız bu ortama ufaktan alışmaya başladı. Ama biliyorsunuz ki sezon bittiği için artık yavaş yavaş yuvalıkları ben sökmeye başladım. Ee, bazılarına yuvalıklar var. Onlara son parti yavruları alıyorum. Ee, ufak ufak kuşlarımı göstereyim kalanları. Sonradan tekrardan e, yorumlarda Linda'yı falan soruyorsunuz. Doğum yaptım yapmadım gibisine. Onlardan da kısaca bahsedeceğim sizlere. Şurada İngiliz takımımız vardı. Biliyorsunuz bunları Forbes'lara baktırıyordum. Forbes'larımız büyüdü. Şimdi bir tanesi kaldı sadece orada. Onları ben el besleme yaptım. Bunlar son günlerde bakmamaya başlamıştı Forbes'lara. Ama tamamen baktılar yani. O yüzden e, yani son bir hafta, yani yeme düşmeye bir hafta kala kendi yavrularına yoğunlaşmışlardı. Ben de altlarından aldım, el besleme yapmışım Forbes yavrularını. Şimdi bunlar tekrardan yumurtlamıştı, yavrularını çıkardılar. Şöyle ufaktan göstereyim. Maşallah demeyi unutmayalım tekrardan. Zaten yeni yeni çıkmaya başlamışlar. Annemiz yine aynı şekilde. Bunları kapatalım. Burada tekte bir erkeğimiz var. Bunun yuvasını bilerek sökmedim. Bugün dişisini vermişim. Burada boşta bekleyen yavrularımız var. Burada bir takım parçalı beyazlarımız var. Bunlar biliyorsunuz kendi yavrularımızdı. Şöyle bunlara da bakalım. Son parti bebekler arkadaşlar bunlar. Maşallah demeyi unutmayalım. iki, dört, beş, beş tane yavrumuz var. Hayvanlar artık sıcakta mayışıyorlar sürekli. E, altlarını temizlemek zorunda kalıyorum. Yuvalıklarını havalandırmaya çalışıyorum. Aslında bu ortamımız diğer bizim evimize nazaran çok daha iyi. En azından serin burası. Hayvanlar bir tık daha rahat ediyor. Ops, pardon. Burada bir takımımız var. İki tane yavrusu var. Bunlarla yeme düştüler. Ben yine bekletiyorum şu köşedeki iki yavru. Bunlar da anne baba. Burada bir takımımız var yine aynı şekilde. Zaten şunun da bunun kardeşi bu. Bunlar da yumurtadalardı. Şöyle maşallah dizmişler yine iki, dört, altı, sekiz tane yumurtamız var. Burada sevdalarımız var. Lavender sevdalar. Bunlar da maşallah yavrularını hep şey yaptılar, büyütmüşlerdi. Sonradan bakın bu bebeğimiz oldu. Tek bir yavru. Şu burada gördüğünüz şu an yavrumuz. Şunlar da anne baba zaten.
Tamamen büyüttüler. Bu da zaten bir haftaya kadar yeme düşer. Bunun kardeşleri bakın hatırlarsanız burada. Şöyle yavrularımızdan son halini atmış olayım sizlere. Opaline su yeşili hariç şu lavenderler hepsi o anne babana ait. Ama biz buraya geldiğimiz zaman kendileri yumurtalarını atmıştı. Bir tane yumurta kalmıştı. Ben de ellemedim. O da şans eseri çıktı. O yüzden tek bir yumurtaya bakıyorlar. Maşallah renkleri çok güzel oldu bunlar. Bunlar benim kendi damızlıklarım arkadaşlar. Bunlar komple bekletiyorum. Seneye sezonda inşallah bunlardan yavrularını alacağız. Burada da ekstradan bekleyen takımlarımız var. Şöyle göstereyim. Bunlar lutino, lavenderler. Maşallah. Bunlar hazır zaten. Bunlar geçen senenin yavrularıydı. Burayı gösterdim. Burada opalin takımlarımız vardı. Bunlar yavrularını öldürdüler arkadaşlar buraya geldikleri zaman. Yani yeni yeni çıkmaya başlıyorlardı ama ben taşındığım için buraya e, yavrularını öldürdüler. Şimdi tekrardan yumurtaya yattılar. Şöyle göstereyim ben ufaktan. Şöyle tekrardan yumurtalarını dizmişler. Hatta hayvanlar da ufaktan ufaktan tüylerini yolmaya başlamışlar ama tüyde değiller maalesef. Çünkü sevdalar tüye girmişlerdi. Şimdi bilerek o stres dönemindeyken tüylerini yolmuşlar. Şimdi tekrardan çıkmaya başlamışlar. Zaten gördünüz. Burada da lutino sevdalarımız var. Bunların tek yavrusu var. Bunlar aynı şekilde aynı anda çıktı şu lavenderlerle ama bunlar bakın şimdi şöyle yavrularını görüyorsunuz. Tüylerini yolmuşlar. İlk defa bu parkta yaptı. Ben bu hayvanı üç karın yavru aldım. Üçünde de hiçbir şekilde böyle bir sorun yaşamadım ama taşınma esnasında bu tip sorunlar yaşayabiliyorlar bu hayvanlar. Şöyle göstereyim anne babayı da. İşte hayvanlar strese giriyor. Ben akşam vaktinde taşımıştım ama yine de hayvanlar strese girdi. Diğer yavruları öldü. Bir tane yavrusu kaldı. Ona tüylerini yoldular. O da yeme düşmek üzere. Diğeriyle aynı yaşta. Buraya yeni atlayan bebeklerimiz var. Hatta şurada Forbes bebeğimiz var. Bunu buraya koydum. Evdeydi. Buraya getirdim. Bugün de biraz mutsuz gibi. Bakalım. Yemini suyunu içebiliyor. Hatta uçabiliyor. Şöyle bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Burada İngiliz bebeklerimiz var. O az ilk başta gösterdiğim takımın yavruları. Burada yerli yavrularım var. Şu anne ve babanın yavruları. Bakın bakın yavruya bak ne yapıyor. Aynı annesi. Annesi de bu şekilde hiç yerine durduğu yok. Hiç.
Burada bir takım cennetimiz var. Şöyle göstereyim. Bu erkeği yeni getirdim. Sadece dişisi benim yavrudan itibaren bendeydi. Onları da buraya koydum. Şu anlık son güncelleme bunlar arkadaşlar. Ben artık buraya Boldi ile geliyorum. Biliyorsunuz Linda'nın son zamanları. Artık o yürüyemiyor. Yani evle bu dükkan arası mesafe bir yarım saatlik bir yol. Onu getiremiyorum. O yüzden onu da bugün yarın inşallah, yani birkaç bu hafta içinde doğumu gerçekleşecek. Onu ümit ediyoruz. Ya, Boldi'miz de yorulmuş. Şu anlık dükkandaki son durumlar bu şekilde. Şöyle ufaktan ufaktan gösteriyorum sizlere. Boldi. Boldi. Gidelim mi? Bizim buradaki görevimiz şu anlık bugünlük bitti. Tekrardan diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.